Merve Sevin podyumda.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Nasıl bir konsepti hikayelendirdin acaba?
Kardeşime, kardeşime isteyeceğim ben, abime değil çünkü biraz ağır oldum. <laughs> Küçük kardeşim olsun, ben büyük abla olayım.
Hı. Gel bakalım.
Öyle istemeye gidiyoruz.
Simay. Simay iyi misin?
Ben iyiyim tabii ki de.
Niransız.
Evet, biraz üzüldüm, bayağı üzüldüm. Ama e, sonuçta bu bir yarışma. Belki geri gelir falan <laughs> diye bir umutla bekliyorum, evet.
Bir umudum var diyorsun.
E, yokluğunu arıyorum tabii ki de. Ama Merve sağ olsun aratmıyor bana onun yokluğunu. Sabah da mesaj atmış. İşte gel tek rakibim, işte tarz olalım bugün falan diye. O biraz mutlu etti beni, sevindirdi. Arkamda oldu. Onu te- teşekkür ederim buradan.
Ne demek?
Ee, tarzını zaten çok beğeniyorum. Bugünkini de çok beğendim. O dantelin üstüne giydiğin ceket çok güzel.
Teşekkür ederim.
Senin giydiklerin sana boy, bol oluyor ama yapacağın bir şey yok.
Evet, en küçük.
Yani çok zayıfsın. O yüzden paçalarını görmüyorum. <laughs>
Paçalarımı asla görmeyin lütfen, tutturduk hatta paravanalarla.
Önemli olan bence fikir.
<laughs>
Sonuçta vaktin olsa terziye gidip yaptırabileceğini düşünüyorum.
Tabii ki de, evet.
Ee, kırmızı renkler de güzel geldi bana. Sadece üstünde bir şey fazla ama neyin fazla olduğunu çözemiyorum. Kemeri çıkartsan olmaz, bunu çıkartsan olmaz. Bence güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum, ben onu da beğendim. İşte çiçeğini de beğendim.
Neslihan.
Ben de çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ee, zaten üzerindeki renkler benim en fazla kullandığım, en çok kendime yakıştırdığım renkler. Ceket falan, onun böyle bir havası falan. Çok güzel olmuş. Kollarından dantellerin çıkması, buradaki e, ufak detay. Çok iyi görünüyorsun Merve bugün de.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Aleyna.
Ee, ben çok beğendim ama sadece çantanı beğenmedim. Ama onun haricinde çok güzel gözüküyorsun bence Merve.
Teşekkür ederim.
Böyle gidebilirsin bence kız istemeye.
Tamam, gidiyorum.
Tamam, hadi git.
<laughs>
Selin, ilk yorumunu alalım bakalım.
Alalım.
Hoş geldin.
Çan, merhaba, hoş buldum. Çanta bordo mu? Pembe gibi görünüyor. Yok, bordoymuş.
Bordo. Evet.
Aynen, paçalar biraz şey duruyor ama şık duruyorsun.
Hı hı.
Dantel detaylarını çok beğendim kollarındaki.
Teşekkür ederim.
Bir şey üstü çok boğmuş, alt çok sade kalmış gibi ama ben, ben kızımı verirdim sana yani.
<chuckles> Teşekkür ederim.
<laughs>
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebiliriz.
Merve hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Niran gitti, üzgün müsün?
Üzüldük tabii hepimiz. Hani yarışma ama iyi bir rakip. Yani biz sonuçta böyle iyi rakiplerle yarışmak isteriz yani hepimiz.
Güçlü rakipti değil mi? Evet. Şimdi nereden başlasam? Sen çok dikkatli bir yarışmacısın. Tarzını çoğunlukla çok beğeniriz. Bugün çok karışık geldin. Biliyorsun değil mi?
Bu mu acaba çok karıştırdı?
Bunu bir çıkar. Ya kemer ya o gidecek.
Ondan emin olamadım.
İçinde ne var senin?
Son dakika. Dantel, bluz.
Kemeri çıkar sana.
Şunu çıkarabilirim. Aa, mikrofon var mı?
Artık bu siyah beyazın üstüne artık o bordo ayakkabı, bordo çanta olmaz. Evet bak böyle daha bir sakinledin. Çantayı da bir kenara koy. Ee, pantolonun astarı yok, ceketin astarı var. Herhalde ikisi ayrı bir kumaş anladığım kadarıyla.
Hı hı. Hı hı, evet. Çok benzer ama evet.
Ee, ama işte orada da acayip bir ton farkı var. Ben pantolonun paçasını da beğenmedim sende. Ama şöyle baktığın zaman, ba- baktığım zaman o dantel içinde çok güzel olmuş, o kollarının çıkması. Tabii işte bazen bir ayakkabı o kadar önemli ki, o kadar önemli. Artık ben senin yerinde olsam altına onun siyah papuç da giymezdim. Böyle teninin renginde bir süet papuç çok güzel olurdu. Çünkü siyah beyaz böyle çok bir sert geldi bana o kırmızıyla. Ee, biraz ceketin de boyu kısalabilirdi. Böyle bir üç dört santim. Ceketini bak biraz kıvır. Evet. Hı hı. Böyle olsa bak daha iyi oluyordu. Bacak boyunu uzatıyordu. Ama rüküş değilsin. Yani kötü değilsin. Bir fazlalıklarım var. O da ayakkabı, çantadan kaynaklı.
Hı hı.
Tarsın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, siyah beyaz her zaman asil görünüyor kombin olarak. Üzerindeki takım elbise, e, üstündeki beğendim yani şeyin ceketi ama pantolonun hem renk dolayı hem ütü izi olmadığın dolayı çok yayındı yani böyle şey duruyor. Ee, Nasıl duruyor? Zarif durmuyor. Yani böyle bun sarkıyor.
Salkım saçak gibi.
Yani şeyde salaş duruyor.
Evet.
Çünkü sen şimdi bunun dantel var, kemer taktın, zımba gibi bir utu izi pantolon, krep kumaştan, kalın krep kumaşta pantolon giymelisin. Şimdi bordo herhalde bir renk katmak istedin bunu yaparak.
Hı hı.
Yani olabilir ama bu bordo değil. Yani daha böyle e, daha koyu, daha sweat, e, sweat olarak deri değil yani e, ayakkabı <coughs> olsaydı çok daha iyi olurdu. Çanta tabii ki daha küçük, daha zarif çanta olmalı. Çünkü maskülen bir tarz var ve o tarafta ayakkabında ve çantanın dolayı çok klasik bir durum var. Daha modern, plexi bile kutu gibi çanta almalısın. Yüksek stilettonun modern bir e, kesim ayakkabı giymelisin ve kabulsün o zaman. Ha, kemerine takmak istiyorsa o e, şey e, metalları, o zaman da böyle şey e, olacak, metal topuk belki e, böyle çok modern bir stiletto giymelisin bunun altında. Anladın mı? O biraz kırmak için, daha modern tarz yaratmak için.
Hı hı.
Ama iyisin yani kızı istemeye e, hangi ailesinde gidiyorsun onu da bilmiyorum. Hangi çok böyle durumu iyi mi yoksa öyle olsun.
Öyle olsun. Evet, öyle özenmiş gidelim.
Çünkü kimseye küçültmemesi gerekiyor yani ev, evine göre giymelisiniz.
<chuckles> Evet. Hı hı. Tabii, evet.
Onu herkese soracağım.
Hı hı.
Ee, ama iyi görünüyorsun, tarz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de onu söyleyecektim Merve.
<chuckles>
Kız istemeye gitmek için biraz fazla havalısın.
Fazla mı havalı oldu?
Durum iyi ama.
Gittiğiniz ev zengin bir ev mi?
Durumları iyi olsun, evet.
Zengin.
E, öyle olsun.
Sosyetik mi bir ev? Ha, öyle olursa kaldırır.
Hı hı, tamam.
Yani sosyetik bir yalıya kız istemeye gidiyorsanız o zaman eyvallah.
<chuckles> Evet.
Ee, bizim kızların söylediği her şeye katılıyorum. Ee, keşke pantolonun böyle olmasaydı.
Evet.
Ama fikir olarak dantel, içindeki büstiyer, üstündeki ceket güzel, kemerini sevdim. Çantan, ayakkabın berbat. Nasıl böyle bir tercih yaptın anlamıyorum. İlla renk katmak istediğin için mi?
Evet, siyah beyaza hep bir renk diyoruz ya ondan.
Katmayı verseydin ya. <laughs> Katmasaydın.
<chuckles> Keşke katmasaydım.
Ten rengi Nur'un dediği gibi bir şey giyseydin. Siyah da olmaz çünkü. Ee, tabii ki rüküş değilsin. Sen rüküş olamıyorsun. İstesen de olamıyorsun yani.
Sus.
<laughs> Varsın.
Teşekkür ederim.